Beren Saat ve Kenan Doğulu çiftinden herkesi şok eden hamilelik haberi sonrası Beren Saat bebeklerin cinsiyetini açıkladı. Önceki günler hamile olduğunun haberi gündeme düşmüş ve sevenleri çok mutlu olmuştu. Uzun süre bebek sahibi olamayan çiftin bu haberi kısa sürede sosyal medyaya bomba gibi otururken asıl deprem etkisi yaratan haber ise herkesi hayrete düşürdü. Çiftin bebeklerinin cinsiyeti belli oldu ve ikilinin çocuğuna vereceği isim ise herkesi şaşırttı. Yıllar öncesinde büyük bir aşkla başlayan Beren Saat ve Kenan Doğulu'nun evlilikleri maalesef huzursuzluk ile devam ediyordu. Çift sürekli boşanmayı düşünüyor ve mutlu olamıyorlardı. Annenin ve büyüklerin baskısı altında evliliklerini devam ettiren çiftin uzun yıllar çocukları olmadı. Birçok kişi ister istemez Kenan Doğulu acaba Tuğçe Kazaz'ın günahını mı aldı diye düşünürken, önceki günler Kenan Bey'in eski sevgilisi Tuğçe Hanım'ın yaptığı açıklama gündeme düşmüştü. Ünlü manken yıllar önce Kenan Doğulu'ya aşık olmuş ama usta sanatçının onu terk etmesinden sonra ise ani bir karar ile bağlı olduğu dini değiştirmiş, Hristiyan inancına geçmişti. Onu bu yola iten ise usta sanatçının olduğu iddia edilmiş. Onun yaşadıklarından dolayı bir türlü mutlu olamayan Kenan Doğulu, Beren Saat ile bu yüzden boşanmayı düşünüyordu. Ama annesi oğlunun tekrar Tuğçe Hanım ile birlikte olmaması için ve güzeller güzeli gelini Beren'den ayrılmaması için elinden geleni yapmıştı. Gelinin oğluna bir çocuk verip onu daha da mutlu edeceğini düşünüyordu. Çünkü eski defterleri kapatmak istiyordu ama bekledikleri gibi olmadı. Uzun yıllar evlat sahibi olamayan Beren Saat'ten müjdeli haber geldi. Önceki günler gelen iddialara göre Beren Saat'in üç aylık hamile olduğunu açıklamasından sonra bebeğinin de cinsiyeti ortaya çıktı. Beren Saat'in iki kızı olacağı açıklandı. Müjdeli haberi ise Kenan Doğulu açıkladı. Beren Saat'in ikizlere hamile olduğunun ardından iki kız bebek beklediğini söyleyen Kenan Doğulu, "Mutluluktan havalara uçuyorum. Rabbim dünyayı kucağıma sığdırdı. Rabbim herkese hayırlı evlat nasip etsin. Anne olmak ve baba olmak isteyen herkese hayırlı evlat nasip etmesini diliyorum" diyerek sevenleriyle bu müjdeli haberi paylaştı. Bizler de Beren Saat ve Kenan Doğulu çiftine çocuklarını sağlıkla kucaklarına almalarını diliyoruz. Peki sizler bu yaşananlar hakkında neler düşünüyorsunuz?